Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün Murder Mystery 2'de nasıl Godly alınır size onu göstereceğim. Bu video fikrini bana bayağıdan beri söylüyordunuz aslında ama ben yapmakta biraz böyle tereddütlüydüm çünkü fazla üşenmiştim. Öncelikle inventörümden bir başlayalım. Bu arada şunlar murder falan olmasın. Ben innocent'mışım bu arada. Video başlarken hiç fark etmedim. Ben innocent'lığımı yapıp buraya oturacağım. Hemen inventörüme bir geçelim. Season'dan başlayayım. Season 1'den. Burada sadece Eternal 4 var. Ben pek böyle Eternal falan sevmediğim için bir tane var sadece. İşte Old Grey setler, işte Pixel, Blue Seer falan. Bir de Murder Mystery 1'den kalma Godly'ler var burada da. Şu olduğunuz gibi Christmas kısmı bayağı bir dolu. Ya bana göre dolu geliyor. Halloween kısmında yani yeterli değil ama idare eder gibi geldi bana. Ya bunları nasıl yaptım size bugün ondan bahsedeceğim. Çünkü bayağıdan beri soruyordunuz bana. Yorumlarda falan, hatta şey diyen arkadaşlarımız da vardı abi tekrardan işte Godly şeyleri gelsin diye, işte value listesi tekrar gelsin diye. Onu da çekeceğim inşallah. Bir dakika hemen şöyle bir etraf falan bakacağım. Sonra tekrardan göstereceğim. Ben burada trade server'ındayım. O yüzden kimse kimseyi öldürmüyor. Ya yolun ortasında oturayım bari ben. Hemen sitemize bir geçelim. Evet arkadaşlar, sitemiz bu. mm2 Values. Yani bunu yazınca direkt bu siteyi atacak zaten size. Değerleriyle alakalı tablolar falan var. Görmüş olduğunuz gibi. Burada ne zaman ne kadar arttığı falan da gözüküyor. Yani isterseniz, merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Burada şu kapat şunu. Hı. Bu arada Seer hala 10 value. Hani bu 15.000. Biraz garip olsa da 15.000. Bu arada baya bir şeyin değerleri düşmüş ya. Chromoseer falan bilmiyorum. Düşmüş bayağı bir. Neyse, konumuz bu değil. O da farklı bir videonun konusu olsun. Burada Home'a basıyorsunuz arkadaşlar. Home kısmında burada trade serverları var. Server'da 1. 1'den 20'ye kadar bayağı bir var. Ben genellikle 2 ya da 1'e giriyorum. Eğer çok doluysa 3'e falan geçiyorum ama asla <laughs> 8'e falan girmedim. Şu anda 2'deyim bu arada ben. Bu arada trade gelmiş. Ona da bakalım bir. Umarım güzel bir şey koyar. Firefox ama bir de Chrome'ymuş. For yazalım. Çünkü burada herkes for yazıyor. Ya bu serverlere gelebilirsiniz. Bu arada Godly nasıl alınır onunla alakalı tekrar video çekeceğim. Bu listede hani bütün petlerin falan şeyleri var. 120 aslında. Yok ya, ben pet zaten pek sevmiyorum. Bende de pet vardı. Luger dedi. Kendisi Luger dedi. Luger koydum. Dikten çekti. Okey. Bu arada biri öldü ya. Bir yerde biri öldü derken. Oha. O neydi ya? Lugger. Bu arada ben bir şey fark ettim. Şu craft kısmında benim şu dolmuş. Onu bir alalım. Confirm yapalım. Evet, mükemmel. Bunu da burada nasıl yapacaksınız hemen ondan da bahsedeyim. Bu arada salvage kısmı var arkadaşlar. Bu kısımda mesela bunu dönüştürebiliyorum ya da şu greenleri mesela bir dönüştürelim. Bunlardan mesela böyle 6 tane yapınca 12 tane olacak zaten sizde. Hemen şöyle bir dönüştürelim. Bende varsa eğer tekrardan yapabiliriz.
Çünkü bunları ben sevmiyorum. Ve gerek de duymuyorum o yüzden olmasına. Bu arada tekrar bir Godly çekiliş falan yapabilirim. Çünkü Godly'lerim ya bayağı bir var. Ondan dolayı sıkıntı yok. Şu Aqua'yı şey yapmayacağım. Aqua'yı ben seviyorum. Aqua neyse. Konuşamadım ben. Şurada tekrar şu Green'i dönüştür. Kaç oldu acaba? Eğer bir tane ise o Aqua'yı tekrardan yaparız. Craft kısmına tekrar tıklayalım. Evet, bir tane o kalmış. Başka yok mu ya? İlla Aqua'yı mı yapacağım? Ha, dönüştür hadi. Sırf size göstermek için gittim. Şu gereksiz bıçakları harcadım. Ne kadar güzel. İyi ki video dışına falan harcamamışım. Bunu böyle craft yapıyorsunuz. Burada uncommon geliyor. Yani donut. Donut mu? Okey. Bu arada sihir yapımını da tekrar size göstereceğim. Hemen şöyle hatta göstereyim. Bende gerçi Legendary var mıydı? Varmış. Mesela bu olmuyor. Hani siz bunu oluyor gibi düşünün. Bundan yine kaç tane lazım? 20 tane mi? 10 tane lazım size bundan. 10 tane böyle dönüştüreceksiniz. 2, 2, 2 falan gelecek. Sonra sizde sihir olmuş olacak arkadaşlar. Bu arada Legendary olmasını istiyorsanız da 6 tane şey rare lazım. Aynen rare'miş. Ben bunların isimleri bayağı bir karıştırıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Biraz düşünüyorum. Acaba yanlış mı söyledim diye. Bu arada hala bu Nikilis abimiz duruyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu arada ben size Godly ile alakalı şey vermeyi unuttum değil mi? Tüyo vermeyi unuttum. Siz eğer trade yapacaksanız hani trade server'ına geldiniz. İşte ne bileyim Amarylazer'iniz var. Altta kesinlikle o value listesi açık dursun arkadaşlar. Çünkü değerleri falan bazen karışabiliyor. Hani mesela şu anda 95 değerinde olan şey yarın 105'e çıkabilir. Hani mesela Luger diyelim 100 değerinde ama düştü. Hani siz onu değerli sanıp verebilirsiniz falan. Ona çok dikkat edin. Sonra başka diyebileceğim bir şey, kendiniz mesela sandık diyorum ya. Box açıp şey yapabilirsiniz. Legendary'den sihir yapabilirsiniz. Ona sıkıntı yok. Bu arada benim bir tane key'im varmış. Yokmuş. Var sandım ya. <laughs> Ben hiç mi açmamışım ya? Allah Allah. Neyse. Gerek yok zaten. Başka verebileceğim tüyo, yani şu craft kısmında bunları çevirin, yani özellikle çevirin. Biraz böyle zarar gibi dursa da yani Legendary falan olması açısından güzel bir şey. Ya da mesela random painting şey var. Random bir şekilde size renkli sihir veriyor işte. Turuncu, mavi falan. For yazalım hemen. Ne istiyorsun dayı? Bu arada ben petleri göstermeyi unuttum. Petler bu şekilde bende. I don't know diyor. Nereden bileyim ben ne vereceğim ya? I don't have offer diyeceğim ya.
Benim offer'ım yok çünkü ne diyor bir bakalım. Godly kısmına tekrar girelim. Decline çekmiş olsun. Ama ben yine de diğerine bakmak istiyorum. 180'miş. 180 ise kimdir ki bu? Ha, L ile başlayan. Çıktı mı ya? Yok burada. Gelsin. Şundan iki tane koyalım. 80'di sanırsam. 160, 180 mi ediyordu bu da? Nerede ya? 85, 160. Bize add dedi bu arada. Add olarak ne yapabilirim? Bilmiyorum. Şöyle hani şey de eklemek istemiyorum. Çok değerli bir şey de eklemek istemiyorum. Tamam. Bunu ekleyelim direkt. Splitter neydi ya? Splitter neydi nedir ya? Al. Aa, bu arada ben şu an bu 25 değerinde mi ya? Dur. 160 180 dedik değil mi? Bu arada decline çekmesi neyse. Bu ne kadarmış? Bu da 15'miş. Hani 5 zarar ediyordu o kadar yani. Farklı bir şey yok. Başka tüyo düşünüyorum şu anda sizin için. Aha, buldum. En önemli tüyolardan biri de şu mesela Adopt Me'de petleriniz var. Frost Dragon olsun hani şey Bad Dragon ya da Neon Frost falan. Shadow da olsa hani herhangi bir güzel bir pet Giraffe de olur. Onları mesela böyle sosyal medyada gördüğünüz şeylere verebilirsiniz aslında. Böyle trade'ciler hani böyle pro falan kasanlar olur ya. Derler hani mesela Adopt Me şey veriyorum işte. Ne denir ya ona? Adopt Me'de işte pet alıyorum. MM2'de veriyorum falan gibi. Ya bunun PS X versiyonları da var. Hatta Discord sunucuları da var. Ben Discord sunucusu açmıştım biliyorsunuz ki hala katılmadıysanız alttan katılabilirsiniz. Orada ticaret yeri açmıştım. Trade yeri. Oradan da trade'liye falan bilirsiniz. Orada bakıyorum ben arkadaşlarımıza. Orada bir şey falan trade'liyorlar. Başka öyle trade yerleri de var bu arada sunucuları. Tam olarak isim veremem ama var yani. Bilen bilir zaten. Bu arada şu box'lardan bilmiyorum, bir bakacağım. Bu arada bayağı bir trade geldi ya. Light Ranger, Hurt Light. 4 yazacağım yine. Light Ranger 45 en son ne oldu? Bir dakika bakacağım. Light Ranger en altta olması lazım. 45'miş hala. 45 kaç? 60. 60'lık ne var ki? Amerika verelim bir tane. Amerika kaç?
Bir şey de yazmıyor bu arada çocuk. Amerika 60 mesela fair oluyor hani verirse eğer. Ben kabul edeceğim. Çünkü bende 2 tane var. Gerek yok. Hadi bakalım. Vermedi bu arada ya. Fair'a da vermezsin. Ay verirsin bu arada, vermezsin nedir ya. Fair teklife bile vermedi. Çok saçma. Bu arada hemen şöyle bir server falan da bakacağım. Bu arada bu server'a hani illa Godly'niz yok diye gelmemezlik falan yapmayın. Godly'niz olsa da olmasa da bu serverlere zaten gelebiliyorsunuz hani. Mesela şu en altlarda bir bakalım, hani illa Godly'si olmayan falan vardı çünkü burada daha demin. Ya en kötü Godly olarak gelirsiniz hani. Seer olarak, yani Seer'iniz varsa bile gelirsiniz. Mesela adam size 13 tane falan leg koyar mesela. Legendary. Ona direkt verebilirsiniz hani 10 tane diye yapılıyor. 3 tane size kalır. Böyle böyle bayağı bir ilerlersiniz. 1 seer, 2 seer derken bir bakmışsınız kendi setiniz olmuş yani. Bu arada ben niyeyse şunu Rıfat'ın karakterine çok fazla benzettim. Üstündeki falan aynı hatta. Altındakini bilemiyorum da. Bilmiyorum, benziyor. Sadece şey yüzsüz hali. Slender diye eskiden Rıfat. O yüzden dedim. Dediğim gibi Godly çekiliş falan yapmak istiyorum aslında. Hani Godly çekilişi yaparsam eğer kanala duyuru videosunu atarım. Fakat bu sefer değişik yapacağım. Hani Discord sunucuma mesela katılmak falan zorunlu gibi olması lazım. Çünkü bazı arkadaşlarımız mesela katıldıktan sonra onlara mesela çıkmayınca direkt her şeyden falan çıkıyorlar. O yüzden öyle bir şeyin olmaması için böyle şeylere dikkat etmem gerekiyor maalesef. Bruh falan diyorlar, ne oluyor ya? Hop. Vallahi şu anda konuşacak başka bir şey bulamadım gibi. Bir tık. Çünkü bundan sonra Adopt Me Trade videosu falan çekmek istiyorum gerçi. Çünkü bazı arkadaşlarım sana istemişti. Ben de şu anda Adopt Me oynuyorum yani genellikle. Murder'dan çok Adopt Me'ye giriyorum denebilir. Orada trade falan yapıyorum. Bu arada eğer güzel petleriniz falan varsa yazabilirsiniz bana, hani abi işte ne bileyim. Örnek vereyim. Mesela işte Neon Bad Dragon'um var. Yani örnek veriyorum, hani en uçuk örnek bu. Ya da Neon Legendary Pet'im var işte. Buna hangi peti verebilirsin gibisine. Ya da kendiniz de teklif yazabilirsiniz. Mesela kendi sete teklifim var dersiniz bana. Yorumlar kısmında ya da Discord sunucumda. Bu arada hala Discord sunucuma gelmediyseniz alttaki linkte demiştim zaten. Bu arada Roblox grubuna da gelmeyi kesinlikle unutmayın. Bu ne diyor ya? Oğlum tipi çok şey geldi yani, korkunç geldi. Yüz ifadesi falan. Oralarda kendi tekliflerinizi bana yazabilirsiniz. Adopt Me'de bir şey verebilirsiniz hani bana.
Evil Unicorn falan her türlü pet olur fakat Legendary'nin altı olmasın rica ediyorum. Yani en az Neon Legendary olsun. Çünkü hani anca Neon Legendary'e verebileceğim bir şey var. Hani birkaç bir şey. Onlarla Seer'a falan dönüştürsem eğer şu şey bıçakları falan. Anca o şekilde kurtarıyor yani. Bu 13 dakika ben ne konuştum? Bana tekrardan teklif sunmaya geldi. Green Fire. Değeri kaç bunun? Bak bir dakika bakacağım dayı. 10. 10'muş değeri. Ne yapacağım ben bunu dayı? Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun bari. Çünkü hani şey falan yapan yok zaten. Hani VS atan yok, oynayan falan da yok. Çünkü trade server olduğundan hiç kimse bir şey yapmıyor. Bu arada bunlar VIP server olduğu için burada para falan kasamıyorsunuz. Para kasmak için falan gelecekseniz eğer bu serverlere gelmemenizi öneririm yani. Farklı serverlerde mesela böyle bir kişilik, iki kişilik serverlerde öyle şeyler yapabilirsiniz ama bu serverlerde maalesef öyle şey olmuyor. Beni dinleyip beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.